Ayaz, Ayaz beni kurtar. Geri dön, geri dön.
Oh canıma değsin.
Geri dön.
<laughs> Oh canıma değsin.
Ben burada kaldım.
Oh canıma değsin.
Geri dön, geri dön. Beni kurtar.
Dur geri dönüyorum.
Kurtar beni dostum. Burada kaldım. Araya sıkıştım ben.
<laughs> Al kafanı.
<laughs> Araya sıkıştım. Kafamı mı eziyorsun?
<laughs> Böyle daha güzel olur.
Ne oldu? Ben burada kaldım.
Al ittireyim.
Ben burada kaldım. Ay arkadaşlar in, kurtarın beni. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Bugün Hello Neighbor oynayacağız.
Roblox'ta Hello Neighbor oynayacağız.
Evet.
Hadi Ayaz başlayalım dostum.
Evet ama bek bekleyebilir misin? Bir şey girdi de bende.
Evet dur bakalım. Bu ne acaba? Bu arada anahtar çıktı. Anahtarı ben aldım. Aa anahtarı ben aldım.
Onlar gizli gizli olarak bulunuyor. Bakar mısın? Burada da bir tane kirepli adam var. Gel.
Geliyorum geliyorum.
Bak.
Bu ne var burada?
Bir dön. Bak bu var bu bu. Bu.
Ha bunu diyorsun. Buradaki şey.
Evet.
Burada ne varmış? Bu adam neymiş? Hey hey sen kimsin?
Bu adam bu adam sadece bu adam yengeç olan.
Dur. Aa feneri yaktım ben.
Yengeç.
Gizli işler peşindeyim ben. Feneri yaktım bak.
Ben de, ben de feni yaktım söyleyeyim.
Aa eli aldım. Eli bakın bir şey alabilir. Gel bakalım bir şey alabilir mi? Çekmecelere bakmadık. Burada çekmecelere bakalım. Çekmecelerde bir şey var mı? Ben bakamıyorum gerçi. Nereye gittin sen? Dur geliyorum. Neredesin Ayaz? Beni bekle. Aha geldim yana.
Açılmıyor burası.
Açılmıyor mu çekmeceler?
Evet çünkü kilitli onlar kilitli.
Kilitli mi?
Evet kilitli.
Nasıl açacağız peki biz bunları?
Anahtarla lazım.
Ha, ben anahtar aldım bir tane ama nerede anahtar?
Onlar Hello Neighbor'ın evinde babişko, onları alman yeterli değil.
Anladım. Tamam.
Dostikle, dostikle. Dostikle.
Tamam oyna hadi bakalım joystick'te. Evet. Basalım joystick'i. Tamam joystick'le oynamaya çalışacağız. Oldu mu? Olmadı mı? Tamam şimdi oldu evet. Tamam bekle beni, ben de geliyorum dostum. Neredesin?
Beni takip et.
Geliyorum. Dışarı mı çıkacağız?
Evet.
Dışarı çıktım. Aa burası bizim ev miydi?
E, yok. Burası arkası bir dön.
Döndüm.
Burası bizim evimiz.
Ha burası bizim evimiz. E tamam bizim evimizde gizli dolaplar mı var açamadığımız?
Evet, Hello Neighbor'ın eve gir herkes. Biz de girelim.
Aa girelim peki. E, Hello Neighbor'ın evinde ne var Ayaz? Nereye gidiyor?
Gizli gizli anahtarlar.
Gizli anahtarlar. Bir tane anahtar almıştık. Hello Neighbor ne yapacak ki biz? Aa bak burada bir sarı bir şey yanıyor.
Barışko içine girebilirsin. Gel yanıma.
Geliyorum geliyorum. Bir...
Çıkıyorum ben. Burada gizli bir anahtar var.
Aa, evet.
Gel.
Geldim geldim. Burada ne Hello Neighbor karşımıza çıkınca bizi mi öldürecek? Ne yapacak?
Öldürecek bıçakla yiyor.
Aa vay pis Hello Neighbor. Ne yapacağız şimdi? Oo. Değişik değişik sesler çıkıyor.
O can sadece televizyondan çıkıyor. Bir tane anahtar aldım ben.
Televizyon aldın mı?
Hello Neighbor'ın evinden.
Aferin. Aa bir, bir tane ben de aldım.
Sen
Evet ben de aldım. Nereye gidelim? Evet buradayım. Karıştım.
Ne yapacağız şimdi burada?
Bir şeyler yapacağız. Şu gizli kapı kilidi alacağız. Aşağı baba.
Aşağı mı ineyim buradan?
Evet buradan ama T iki atla atla ve buraya gidiyoruz.
Evet atladım. Tehlikeliydi gerçekten. Düştük. Neden düştük buraya?
Öyle.
Aa, bu eşyalar alabiliyoruz. Eşya nereye gitti? Dur. Hop.
Ben, ben alacağım onu.
E ne yapacağım? Al bakalım. Aldım ben bunu elime. Ne yapacağız bunu şimdi? Al bıraktım. Gel gel. Şimdi ne yapacağız? Hello neighbor. Hello. Aha burada bir kapı var Ayaz. Gel buradan girelim mi? Heyecanlı bir kapı. Girelim buradan arkanda. Ha?
Evet ama bir şeyler olacak gibi.
Gel. Aa bu kim? Burada
Bizim bizim takipçimiz.
takipçimiz mi?
Evet o duruyor, boş ver onu.
İyi tamam hadi.
Biz gizli anahtar beni takip et beni.
Gel yukarı çıkalım buradan, tamam mı?
Tamam.
Evet arkadaşlar çok heyecanlı. Gerilim müziği de var.
Ama benim karakterim çok hızlı.
Oyunda bayağı heyecanlı. Evet senin karakterin çünkü. Oha heyecanlı. Bu odaya geldik. Bu odada ne var?
Burada skate var. Burada vardı ben.
Aa merdiven, merdivenden yukarı çıkıyoruz.
Şimdi aşağı atlayacağız. Ama buradan buradan.
Hayır neden? Nereden? Niye oraya çıktık? Niye aşağı atlıyor? Sen aşağı mı atladın?
Buradan çıkabiliyoruz söyleyeyim.
Aa buradan buraya geldik. Evet. Aa ben aşağı düştüm. Ayaz aş.
Hadi güle güle isim acı. <laughs>
Aa bekle beni. Bekle ben düştüm. Ayaz beni bıraktı yine gidiyor.
Öyle sürekliyim ama buradan merdivenden atlayabiliyoruz söyleyeyim.
Geliyorum geliyorum. Nerede olduğumu unuttum yalnız ben. Evet arkadaşlar Ayaz daha tecrübeli benden bu konuda oyunda. Evet nereye gittin sen? Çatıya çıktın ta in aşağı düşeceksin.
İnmem. <laughs> Ya.
Vay ben neredeyim? Evet nerede? Ge
Merdivende bir gizli bir şey var. Oradan gelebilirsin.
Aa bir dakika bir tane çocuğu takip ediyorum ben. Ay nereye gittik? Dur yanlış yerlere gittik.
Oraya gitme, beni takip et beni.
Gelemiyorum gelemiyorum aşağıda kal.
Ben yolu biliyorum.
Evet sen biliyorsun evet. Oyunun amacı ne? Oyunun amacını anlamadım ben.
Sadece bir şeyle merdivendeyim, beni takip et. Merdivendeyim.
Geliyorum geliyorum. Yukarı mı çıkacağız? Buradan nerede?
Evet, merdivenden.
Aa bir tane daha anahtar buldum. E tamam ben buralara geldim. Buralar nerede? Doğru yoldan mı geliyorum?
Aşko, bir şey söyleyeceğim aşko.
Efendim?
Benim, beni takip etsin, gizli yolu hemen biliyor. Ne? E, boşu boşuna anahtar alıyorsun. Beni takip et.
Gelmeye çalışıyorum. Senin yanına gelmiş. Aa geldim geldim. Neredesin sen? Aa buldum seni. Bak kestirmeden karşına çıktım. Ne haber? Bu ne çıktı ekrana? Ne oldu?
Bir şey yok.
Buradan nereye gidiyoruz? Aşağı nereye? Ya yukarı çıkalım. Gel gel bence yukarı çıkalım. Aşağı gitme. Evet arkadaşlar. Hello Neighbor'ın ta evinin çatısının tepesinin üstüne çıktı. Burada.
Evet ama daha da çatısı var.
Aa bu ne? Burada bir şeyler oldu. Aa evet daha da çatı var.
Onda da çatısı var söyleyeyim.
Evet hadi nereden gideceğiz çatıya? Buradan mı?
Evet.
Aa ben şeylerin arasına girdim. Ayaz Ayaz beni kurtar. Geri dön geri dön.
Oh canıma değsin.
Geri dön.
<laughs> Oh canıma değsin.
Ben burada kaldım.
Oh Canım değil.
Geri dön, geri dön. Beni kurtar.
Dur geri dönüyorum.
Kurtar beni dostum. Burada kaldım. Araya sıkıştım ben.
<laughs> Al kafanı.
Araya sıkıştım. Kafamı mı eziyorsun?
<laughs> Böyle daha güzel olur.
Ne oldu? Ben burada kaldım.
Al ittireyim.
Ben burada kaldım. Ay arkadaşlar in, kurtarın beni. Vuruyor, bana vuruyor Ayaz da. Evet Ayaz.
İttirmeye çalışıyorum.
Ne yapıyorsun? Düşürmeye mi çalışıyorsun beni?
Evet.
Hadi düşür beni. Ne, ne olacak, ben burada kaldım şimdi?
Çok az kaldı kafan. Keşke karakteri değiştirmeseydin. İşte şimdi şap takıldın.
Dur bakayım. Bir şuradan bir reset yapalım bakalım. Reset yapalım, ne olacak bir. Hadi bakalım. O benim karakter. Ana benim karakter parçalanarak aşağıya düştü Ayaz.
Of canıma değsin.
Oh, canına mı değsin?
Hı hı.
Vay arkadaşlar. Evet görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ayaz bekle beni, ben geleceğim ta. Neredesin sen?
Bak bir çok aşağıdayım tamam.
Oo ta çatıya çıktı.
Bir, bir tane karakter şey şapkanı almış bak.
Ben benim şapkam ama eski robotun, evet arkadaşlar eski robot halimden evrim geçirdim ben. Ayaz ondan bahsediyor.
Ya benim şapkanı buraya <laughs> takılmıştım.
Geliyorum geliyorum ben şimdi. Hızlı. Ya oyunun amacını anlamadım ben ya. Anahtarları topluyoruz eyvallah, bir sürü anahtar topladım.
Yok anahtar toplamayacağız. Bunda bir şeyler yapacağız ama ben yine de buraya, ben buraya aşağı ineceğiz.
Ama amaçsız oyun olur mu Ayaz sence?
Aşağı. Ne takıldım yardım et.
Bir Ayaz... Aşağı mı düştün sen de?
Düştüm. Evet yardım etsene aşağı düşerek.
Evet arkadaşlar şimdi Ayaz da aşağı düştü. Buna ne demek lazım? Ayaz'a oh olsun mu demek lazım?
Hayır yardım et ya aşağıdayım lütfen.
Tamam geliyorum, geliyorum, yardım et. O. Abi bu oyunda bayağı sıkıntılar var.
Geliyorum yanına.
Gel gel gel. Yukarıdayım. Bir gerilim var, bir atraksiyon, bir şeyler. Evet merdivene çıkamıyorum ben de. Evet. Bayağı bir gerilim veriyor oyun. Bir şeyler var bir ama bir atraksiyon göremedim daha henüz oyunda. Evet çatıya doğru çıkıyoruz. Çıktık. Tamam buraya kadar da geldik.
Kuşku ya ben, takip etsene beni ya. Göremiyorum nereye gittiğini.
Takip ediyorum ben seni dostum. Gel buraya gel.
Burada turuncu nerede?
Aa, buralarda bir kapılar falan var. Yukarı çıktıkça çıkıyoruz. Amaç yukarı çıkmakta mı? Amacı ben anlamadım. Sen bunu daha önce oynadın. Ben bilmiyorum. İlk defa oynuyorum. Yukarı kadar geldim.
Başka aşağı aşağı. Bir...
Lanet olası merdiven, tren merdivenlerine geldim. Aşağı inmeyeceğim.
Aşağı ya.
O kadar emek verdim, aşağı ineceğim. Geliyorum geliyorum, beni bekle. Neredesin sen?
Aşağıdayım ya burada.
Dur aş uçacağım üstüne. Seni aşağıda görmek istiyorum. Nerede olduğunu göremedim bir. Bakayım. Neredesin?
Aşağıdayım. Atladım.
Vay, burada mısın? Bakayım şuradan da göremedim. Neredesin?
Buradayım.
Bakıyorum. Tepeden aşağı ineceğim uçarak.
<laughs>
Dur bakayım. Tahmin ediyorum şuralarda bir yerlerdesin ama burada mısın? Neredesin? Bakıyorum dur. Gelmeye çalışıyorum. Yukarıdan bakayım gözükecek mi? Öyle dur, öyle dur. Bakayım seni görebilecek miyim? Neredesin? Hala gözükmüyor. Aa, Hello Neighbor aşağıda. Gördüm Hello Neighbor'ı. Adamları kovalıyor Ayaz.
Aa, vallahi mı?
Evet bak aşağıda adamları kovalıyor Hello Neighbor. Bak benim aşağıda.
Bakayım.
Bak git git. Evet o tarafa git.
Bak şimdi birazdan karşına çıkacak.
Ko- beni kovalasın vallahi. Beni kovalasın.
Git git oradan arkaya doğru gidiyor yalnız. Sen de niye Hello Neighbor'ın seni kovalamasını istiyorsun ya?
Kovalasın ben bana ne?
Bana ne mi?
Evet kovalasın.
Vay be arkadaşlar, Hello Neighbor'ın kovalaması. Ben bu oyunu anlamadım ama tırmanmaca yarışması oldu.
Ha, başka attı attı ya.
Tırmanıyorum.
Attı.
En yükseğe çıkıp oradan tır...
Şu an attı.
Atlayacağım aşağı. At.
Öldüm ya. Attı dedim ya. Kurtar beni ya.
Ben seni nasıl kurtaracağım Hello Neighbor?
Ya attı diyorum. Anlamıyor musun? Öl öl.
Niye öleceğim?
Öleceksin ya.
<laughs> En yükseğe çıkacağım.
Öleceksin.
Ben bunu kule kule oyunu bu.
Öl.
Kule oyunu bu.
Hayır.
Kule oyunu bu.
Kule oyunu değil.
Aa burada bir çocuk var bak. Çocuk. Dostum ne haber?
Öf babişko ya.
Arkadaş kim bu? Trojapışıpışıpı. İsmi bu.
Beni
bir iki üç dört. Tamam sen de gel aş aşağıya gel aşağıya.
gelmeyi bilmiyorum ki ben.
Tamam merdivenlerle yukarı çık. Oyunu bana sen öğrettin. Evet arkadaşlar yine oyun bozanlık başladı.
Üf ya üf.
Biri bana arkadaşlık teklifi gösterdi. Kaç oradan. Yukarılara çıkıyoruz biz. Nereye gidiyoruz? Gide gidiyor gidiyoruz. Ve evet. Geldim.
Orada bir şey yok.
Aa, evet oyunun neyi kazandık? Madalya kazandık. Make things game high. Oyundaki en yüksek noktaya çıktım. Ayaz seni de bekliyorum. Hadi.
Ya gel, gelmeyi bilmiyorum ben.
Oyundaki en yüksek. Evet devam et devam et. Ben sana tarif edeceğim. Nereden biliyor musun? Aa Hello Neighbor. Hello Neighbor yakaladı. Ayaz'ı evet Ayaz parça pinçik oldu. <laughs> Tamam şimdi tarif ediyorum sana bak. Ben koltuktayım. Çık dışarı. Evet devam et öyle. Devam et. Dur şunu ben kapatayım. Ben sen kapatabildim mi? Tamam. Doğru bir dakika yine kapat. Evet. Şimdi ne yapacaksın biliyor musun? Bu sol taraftan arkadan gideceğiz.
Evet, şuradan arabanın üstünden geleyim.
Evet arabanın üstünden geç. Oradan kaç.
Hello
Hayır oradan değil. Hiç bak bakma. Benim yanıma gelmek istiyorsan seni bekliyorum. Yoksa oyunu ben kazandım. Kuleye çıkan kazanır. Oradan değil oradan değil. Geri gel geri gel. Çık geri. Evet şu diğer taraftan git. Evet evet sol taraftan doğru devam et. Evet devam et devam et. Evet işte o kapıdan gir. O kapıdan girerek benim bulunduğum yere geleceksin Ayaz. Seni getireceğim şimdi. Evet oradan sağa dön. Sağa dön yukarı çık. Evet oradan yukarı çık.
Burada takıldım ya.
Takıldı ya takıldı ya. Evet arkadaşlar takıldı. Oradan sol yap. O tarafa değil. Geriye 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 soldan buradan git. Evet nereye gittin? Heyecan yaptı. Yukarı çıksana. Evet hello neighbor. Evet oradan.
Var mı?
Hayır hayır geriye dön. Arkanı dön arkanı dön. Arkanı dön ki joystickle merdivenle. Evet merdivenle yukarı çıkıyorsun. Joystick dön.
Geliyorum.
Evet oradan şimdi yan tarafa git. Evet oradan hop. Oradan karşıya geç. Evet merdivenden yukarı bak düşme dikkat et dikkat et. Merdivenden yukarı. Geriye ne çıktı? Oradan nereye çıktın? Vay arkadaş Ayaz oyunu baga sokuyor. Evet şimdi evet buradan devam et. Buradan düz.
Vay! Pro Ayaz. Evet.
Bamacı.
Oradan, evet, oradan. Bak evet ama ters dönmen lazım. Merdivenin tersinde.
Oo, takla atarak yaptım.
Evet. Vay be. Pro Ayaz. Benim bulunduğum yere bakalım Ayaz gelebilecek mi? Gelirse oyunu bitireceğiz.
Hadi yere bak bir yere.
Az kaldı. Bekle bekle. Dur bakayım aşağıya. Neredesin?
Buradayım bak.
Daha göremedim seni. Dur devam et. Bakıyorum. Aha geliyor mu? Evet gördüm gördüm geliyor. Evet arkadaşlar, tepeye çıkan kazanır.
Çok az kaldı. El bak, el bak.
Kuleye çıkan kazanır. Görüyorum seni. Gel gel.
Çok az kaldı.
Evet kuleye çıkan kazanır ve işte burada. İşte burada.
Hadi ödül aldın mı?
İşte bu Ayaz oyunumuza final yaparken ne yapıyoruz?
Ödül aldım.
Aşağı atlayacağız, tamam mı? Bekle. Dur nereye çıktın? Bekle. bir, iki, üç deyince aşağı atlayacağız. Bakalım ikinci. bir, iki, üç atla. Var. Ben öldüm. Ben öldüm. Gerçekten öldüm. Ve kalktım. Atla Ayaz. Tutacağım seni. Bekle, aşağıdayım.
Atlamayacağım, atlamayacağım.
Aşağıdayım. Hey. Gel gel bak buradayım. Gel gel buradayım.
Hayır.
Atla aşağı, buradayım. Neredesin?
Hayır.
Hayır, atla aşağıya. Evet, videomuzun sonuna gelirken arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Atlamayacağım.
Herkese bay bay.
Bay bay.